Sosyal medyada içerik üretiyorsan bu söylediklerimi asla ve asla geçme. Şimdi arkadaşlarınla, eşinle, dostunla, annenle, babanla muhabbet ettiğin vakit nasıl yapıyorsun? Gayet doğalsın değil mi? Peki kamera karşısına geçtiğin zaman niye yapmacık oluyorsun? Neden yapmacık oluyorsun? Doğal olsana. Normalde nasıl konuşuyorsan aynı insanlara da aynı şekilde hitap edeceksin. Şimdi yapıyoruz. Evet, geldik. Böyle değil. Hiçbir zaman yaptığın işin arkasına nasıl olmuş demeyeceksin. İş görüşmesine gittiğin vakit, toplantıya gittiğin vakit, yapmış olduğun işi birilerine sunduğun vakit bak bakalım nasıl olmuş, sakın ha sakın böyle bir şey deme. Bu en amatör olduğun anlamına gelir. Yani bu hareketi yapıyorsan bil ki çok amatörsün. Bırak insanlar seni eleştirsin, doğru veyahut da yanlış, güzel veyahut da çirkin diye insanlar sana söylesin. Hiçbir zaman nasılım, nasıl olmuşum, bugün daha iyiyim, bugün beni nasıl buldun demene gerek yok. Sen zaten iyisin. İşte o özgüveni yakaladığın zaman bir sıfır öndesin. Hiçbir zaman paylaşmış olduğun videoların üstüne nasıl olmuş diye de yazma. Bu çok amatörce bir şey. Bırak yorumlarda seni eleştirsinler, yorumlarda sana puan versinler. Onun için bu söylediklerimi sakın ha sakın e, kulak ardı etme.